Sizlere odamın son
Ve altıncı o anı.
dedim. Ve hani bunu değiş... Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere taşınma vlog 2 çekiyorum. <coughs> Bugünkü videomuzda odamı düzenliyoruz. Sonunda odamdaki işte yatağımı, sandalyemi, bu çekmeceli şeyi falan yapabildik. Yani eşyalar, mobilyalar yerleşti fakat koliler hala salonda duruyor. Bir de bizim şu an salon takımı da olmadığı için salon bomboş, full koli dolu. Daha almadık çünkü salon takımını da değiştireceğiz. Neyse ben sadece böyle bir tane koli yerleştirdim. O da kıyafet kolisi ama hala kıyafetlerimi tam yerleştirmiş değilim. Bugün böyle odamın bütün haliyle yerleştirmek istiyorum. Çünkü son 4 gündür bu evdeyiz ve o son 4 gündür ben full dışarıdayım. Hiç gelip de düzenlemedim ama bugün vakti geldi. Düzenliyoruz artık. Şöyle size bir oda turu yapayım ilk önce. Odadan ilk girdiğimizde bu şekilde gözüküyor. İlk önce burada yatağımız var. Yeni aldığım nevresim takımını serdim bu sabah. Birkaç bir şey <laughs> var, onları görmezlikten gelelim lütfen. Sonrasında burada çekmeceli bu şifonyer var. Bunun gerçekten içi çok geniş. Bir bunu koyabildim. Onun dışındaki makyaj masası, kolimi bulamıyorum. Ve hani kaybolduğundan şüpheleniyorum. Bütün kolilere baktım neredeyse çünkü. Sonrasında burada dolabım var. Bu dolapta da bazı kıyafetlerimi yerleştirebildim daha. Şimdi de bu koliyi yerleştireceğim. Bunda da kışlık kıyafetler var. Sonra burada bir tane 3, 4, 5 kolisi var. Onu da bu sefer direkt kitaplığa dizeceğim. Normalde bu kutuda duruyordu ama kutusu yırtılmış gelirken. Sonrasında burada çalışma masam var. Çalışma masam yine aynı ama sandalyemi yeniledim. Çok tatlı, ayrıca da rahat. Ve kitaplığım, bu kitaplığımı da daha taşınmadan yaklaşık 1-2 hafta önce falan değiştirmiştim zaten. Çünkü yetmiyordu kitaplığım. O da bu şekilde oldu. <laughs> Onun dışında bu burada kaldı, bunu çıkaracağız. Bu şekilde şu anlık odam. Yani ben çok sevdim, çok güzel. Hani çok da hani böyle tahmin ettiğim kadar oda da küçülmedi. Yine geniş. Odanın eşyalarının beyaz olmasında da tabii ki bunda bir artısı var. Ama şu anlık böyle. Şimdi ilk önce şu koliyi bir dolabıma yerleştirmekle başlayalım.
Şimdi birinci koliyi hallettim. Bu da ikinci kışlık kıyafetler kolisi. Yani birazcık sanki <laughs> düzensiz oluyor gibi ama şu an bununla gerçekten hiç uğraşmak istemiyorum. Çünkü video çekerken ekstra bir zor oluyor. Şimdi bu koliyi açtım ama hani kışlık kıyafet falan görmüyorum burada. Hani ha altta varmış. Da bunlar ne böyle? Neyse. Şimdi dolabım bitti. Yerde birkaç bir şey var, görmezden gelin. Daha şunları falan da koymam gerekiyor ama kitaplığa geçmek istiyorum. Kitap kolilerim o kadar ağır ki bunu bir getirebildim. Bu da hani diğerlerine göre küçük olduğu için diğerlerini salondan böyle parça parça taşıyacağım artık. Çünkü hani bir kolide bütün test kitaplarım falan var neredeyse. Ay buna ne oldu böyle? Kameraya bir şey oldu, bir dakika. O yüzden böyle parça parça burayı da tamamlayayım diyorum. Başlıyoruz. <laughs> Bismillah. Bu koliyi sizinle birlikte açmak istiyorum. Çünkü bu koli eve geldi ama biz tam taşınma sürecindeydik. Zaten kolili diye hiç açmamıştım. Hani direkt bu şekilde buraya gelsin diye. O yüzden birlikte bakıyoruz kolimizin içinde ne varmış. Siz de görseniz ama keşke. Benim hocamın yeni kitapları. Bunların geleceğini biliyordum ama bu kolinin içinde olduğunu bilmiyordum. Biliyorsunuz ki benim hocamın yeni kitapları çıktı bu arada. Ben 2025 basımını kullanıyordum. Çünkü benim geçen seneden vardı. Ben AYT'lerini falan 11. sınıfta kullanmıştım. O yüzden de hani yaz tatilinde onlar elimdeyken onları kullanayım demiştim ama şu an yeni kitapları gelmiş, yeni basımları gelmiş yani. Ve videolarımda hep biliyorsunuz TYT kimyayı özellikle çok kullanıyorum. Bitti bitecek zaten o kitapta. Bu arada yorumlarımda da görmüştüm. İşte yeni kitapları çıkacakmış, yenilerini mi bekleyelim yoksa eskisini alalım mı falan diye ama şu an zaten yenileri çıktı. Yenilerini almanızı tavsiye ediyorum. Çünkü kanalda yeni güncel videolar yükleniyor. Benim de karşıma çıkıyor. Tabii ama hani elinizde eski kitaplar varsa onlar da sorun değil. Çünkü hani müfredat değişikliği de olmadı ama hani almışken bu yenilerini almanızı tavsiye ederim. Ben TYT kimyaya başlamıştım. Benim hocamın en sevdiğimin özelliği böyle hem konu videosu kitabının olması hem de test kitabının olması. Böylece hani bağlantılı bir şekilde ilerleyebiliyorsunuz. Videodan sonra ödev tarzı test kitabından soru çözümünü yapabiliyorsunuz. Ve kitapların içi de çok donanımlı. Test çözerken mesela bir şey mi kafama takıldı? Direkt açıp o kısmı bulabiliyorum. Hani böyle karışık da değil içi. Sade ama hani her şeyi barındıran kitaplar gerçekten bu benim hocamın kitapları. Burada işte dil bilgisi, paragraf, bütün zaten derslerin kitapları var biliyorsunuz.
Gerçekten. Çok seviyorum. Ve bunu sanırım ilk defa gördüm ben. Denemesi var mıydı benim hocamın yoksa bu yılla birlikte yeni mi çıktı bilmiyorum ama 5 adet denemesi varmış. Benim de bu arada yakın bir zamanda TYT denemesi olmam gerekiyor artık. Çünkü çok merak ediyorum. Yani nasıl bir artış yaşandı, yaşandı mı, yaşanmadı mı? Bu aslında benim hocamın denemesini yapabiliriz. Çok mantıklı. O şekilde diyeyim. Çok da konuşmayayım. Yaz tavsiyeleri oldu, kitap tavsiyesi oldu, her şey oldu. Artık bir toparlamaya geçelim tekrardan. Ben şimdi biraz daha içeriden kitap getireyim öyle. Hatta benim hocam rafı yapalım bence. Evet, benim hocam rafı yapalım çünkü çok fazla benim hocam kitabım var. Tamam öyle. Bulabilirsem diğer benim hocam kitaplarını. O kadar çok yoruldum ki size anlatamam. Ve midem bulanmaya başladı yorgunluktan. Neyse. Böyle kırılabilir diye bir koli buldum. Bunun içinde mumlarım var ve bazı kırılacak şeyleri falan böyle şey yapmışım. Bitmiş paragraf test kitabımın sayfalarıyla korumuşum. Mumlarıma kıyamıyordum o evde. Hani yeni eve taşınınca falan kullanırım diyordum. Şimdi kesin burada da kıyamayacağım ama yok artık kıyacağım. Bunun kokusu efsane. Bunu aşırı çok seviyorum. Yurt dışında Flying Tiger'dan almıştım. Ama Türkiye'ye gelince Flying Tiger açılmıştı. Bu arada burası çatladı. Çünkü ben kitaplığımı düzenliyordum. Böyle kitaplığımı ilk aldığım zaman. Sonrasında rafı tam yerleşmemişim artık bilmiyorum. Böyle bir tane rafta duruyordu. Onun üstündeki raf bir anda böyle çöktü. Kitaplarla birlikte. Öyle olunca da burası çatlamış. Allah'tan kırılmamış. Hani gerçekten şanslı. Ama bundan zaten bir tane daha var. İki tane almıştım. İyi ki iki tane almışım çünkü çok seviyorum bunu. Ve hani 0.50 sente almıştım. Yani ne kadar ediyor? 20 TL falan ediyor şu an. Hani o zaman daha uygundu. Keşke daha çok alsaymışım. Ama onları Türkiye'ye getirmek sıkıntı. Şimdi aşırı acıktım ve makarna yapacağım. Saat de bu arada ne ara 2 oldu? Gerçekten bilmiyorum. Neyse ne yaptım? Şu ana <laughs> kadar gerçekten hiçbir şey yapmış gibi Şu ana kadar gerçekten hiçbir şey yapmış gibi hissetmiyorum.
Ama sorarsanız çok şey yaptım çünkü çok yorgunum, çok yoruldum. Bu aralar nedense böyle bir şey yapınca hemen yoruluyorum. Bugün de ders çalışamıyorum. Bu arada biz mutfak masasını kurduk. Bu sandalyeler aşırı rahat oldu. Bu masa da gayet iyi. Annem şey koymuş üstüne ama. Onun dışında mutfağa buraya şey yapılacak. Hani dolaplar var ya, bu buzdolabını kaplayan. Anladınız mı? Yani buraya ekstra depolama alanı gelecek. Çünkü bu depolama alanları çok yetersiz. O yüzden buraya öyle bir şey yaptırılacak. O da Ağustos sonu sanırım gelecekmiş. Ama şu anlık böyle. Ondan sonra kahve makineleri falan burada. Çöp almamız gerekiyor. Çöpler şu an burada duruyor. O şekilde yani. Size bir de salonun halini gösteriyorum. <laughs> Hani gerçekten bu ne? Bu arada hani gerçekten ben hala o makyaj masasındaki kolinin buralarda olmadığını düşünüyorum. Hani gerçekten teker teker baktım. Ya hani gerçekten unutuldu ya da kolilerin üstünde başka bir şey var. Benim eşyalarım altta kaldığı için ben de hani yok zannediyorum. Anladınız mı ne demek istediğimi? Anlamışsınızdır herhalde. Öyle. Umarım makarnam da hemen olur. Çünkü açlıktan öleceğim. Benim bence metabolizmam çok hızlı. Ya da yemek yemiyor da olabilirim. Ama sabah kahvaltısı yapmayı sevmiyorum. Hani sabah kahvaltısında genelde makarna falan yiyor olabilirim. Ya da tavuk pilav. Günler saat tavuk pilav ve makarna yiyebilirim. Öyle bir aşk bendeki. Şimdi makarnam oldu ve kaşar peyniri 2 saat aradım. Bulamayınca lor peyniri ekledim ve lor peyniri ben normalde yemiyorum. Hayatımda da sanırım hiç yemedim. Ve şu an pişmanım koyduğuma. Ve kaşar peynirini nereye koymuşum biliyor musunuz? Makarnanın üstüne koyarım diye tezgahın üstüne koymuşum. Umarım lor peynirin tadı fazla gelmez. Ay Allah'ım. Yok, açılmayacak. İçemiyorum. Çok hoş. Neyse. Tadına bakıyoruz. Allah'ım ne olur lor peyniri tadı gelmesin. Mükemmel. Bayağı iyi yapmışım. Makasın burası acaba bunun için miydi? Sanki öyle bir şey hatırlıyorum. Çekmeceye bir daha bir bakayım dedim ve bunu buldum. Hay Allah'ım. Açıl artık. Sonunda.
Sonunda buldum. Yanlışlıkla üstüne kırtasiye yazmışım. Ben de makyaj masası yazdığımı hatırladığım için 2 saat aradım aradım. Bunun altındaymış. Hani gerçekten sonunda. <laughs> Şimdi burayı yerleştireceğim. Çünkü burayı yerleştirmek daha eğlenceli hani şunları falan yerleştirmektense. Şimdi bunlara başlıyorum o yüzden. Şimdi buraya takılarımı koydum. Bu kutuda zaten takılarım duruyordu ama eski evde bu şifonyerin üstüne koyuyordum. Ama böyle daha küçük artık bu üst kısmı şifonyerimin. Hem de daha kalabalık gözüksün istemiyorum. Burada boş yer kalmışken buraya koymak istedim. Burada işte Pandora'larım, bu kukladan aldığım takılarım, küpelerim. Bu arada bu doğum günü hediyem. Bakın göstereyim. Normalde bu arada şey popüler olmuştu ya, 2 tane kuğu. Ve o hiçbir yerde bulunmuyormuş. Annemle ablam bir şekilde bulmuş o kolyeyi. Sonrasında ben böyle hani çok yani beğenemedim demek istemiyorum. Ama hani böyle çok küçüktü. Belli olmuyordu. Çok karışık geldi bana. Ve değiştirdim. Ama hani annemlere de söyledim üzülmeyin falan. Şimdi kesin yorumlarda yazacaksınız hediye değiştirilir mi falan ama hani takmayacağım bir şey olmasın istedim. Bir de annemler almışken yani hani başka birisi olsa değiştirmezdim zaten ama annemler beni bildiği için. Zaten annemin de içine sinmemiş hani. Ve bununla değiştirdim. Ve hani bunu değiştirmeye gittim. Orada çalışan kadın böyle şoka girdi. Nasıl değiştiriyorsun falan diye. Çünkü onu kimse bulamıyormuş ve dedi ki hani sen bunu bugün değiştiriyorsun ama bu bugün hemen <laughs> saniyesinde satılacak. Çok fazla seviliyormuş ama ben çok sevemedim. Yani ben de TikTok'ta gördüğümde sevmiştim de sonra işte gerçekte o kadar da güzel değilmiş. Ama sonrasında bu çok güzel. Bir de bende hani bu takı poşetlerini atamama hastalığı var. Burada Pandora, 2 tane ametist, bir tane Swarovski. Bunları nedense saklıyorum. Ne yapacağım ben de bilmiyorum ama böyle hani ilk başta bir tanesini atsaydım devamında da atmaya devam ederdim ama şu an hani böyle biriktiriyor gibi oldum ve atmaya asla kıyamıyorum. O yüzden bunları bir yerde saklayacağım. Ama bir de kutular falan da var içinde. Charmların kutusu falan. O yüzden de atmıyorum yani. Böyle şimdi devam ediyoruz. Ay çok fazlalar. En son siz nerede kaldınız hatırlamıyorum ama ben böyle dinlendim, yattım. Sonrasında birazcık daha toparladım. Sonra bir daha yattım. Böyle hani çok <laughs> yavaş yavaş topladım. Hani topladım da denmez. Bazı şeyleri yerleştirdim diyeyim. Şu anda da çekmecenin son hali böyle. Daha sığar mı bir şeyler bilmiyorum. Şuralarda aslında bir şeyler koyabilirim ama çok da karışık olmasın istiyorum. Aslında bakayım.
Hayır. Kıl payı kaçırıyor. Neyse. Şimdi şu alta, bu dolabımın altına da bütün teknolojik alet kutularımı koydum. Hani şunlara bakın. Eski telefonumun kutusu bile var. Ay yok, bu yenisi. Şu altta 11'in kutusu bile var. Buraya da bu poşetleri koydum. Şu da böyle çıkmış. Ben burayı anlamadım. Ne bu böyle? Büyük ihtimalle nakliyeden geldikten sonra böyle oldu ama bu tekrar takılır diye düşünüyorum. Ama baksanıza neler olmuş ya. Neyse artık. Şimdi sizlere odamın son halini gösteriyorum. İlk olarak kapıdan girdiğimizde burada yatağım var. Yatağımın bu arada çarşafına bayıldım. Gerçekten iyi ki bunu almışım. Bir önceki videoyu izlemediyseniz izleyin. O videoda alışverişini yaptık bu bütün odanın. Ve o videoda da bu çarşafı almıştım. Pardon, çarşaf ne, nevresim takımı. Gerçekten çok tatlı oldu. Çok mutluyum. Sonrasında burada şifon yerim var. Biliyorsunuz ki bir önceki videoda ayna almıştım. Fakat ben gerçekten çok kararsızım. Yani bunun yerini falan <laughs> değiştiririm diye babam şimdi takmayalım dedi. Sonra iyice kararlaştırdıktan sonra takacağız. Ama o aynayı getirip bunun üstüne koymayı planlıyorum. En azından bir aynam olsun. Aslında var ama yine de ben o aynayı çok kullanıyorum ve çok seviyorum. Onun dışında şifon yerimi göstereyim. Şöyle ilk çekmecesini göstereceğim. Diğerlerinde çünkü ıvır zıvırlar, anılar falan var. Şöyle üstten falan göstereyim de. Burası en dolu olan yer zaten. Parfümlerim, burada taraklar, kumbaram, bunu anaokulunda yapmıştım. Sonrasında kullanmadığım makyaj malzemeleri, törpüler. Ardından burada kıskaçlı tokalar, onun dışında diğer kalan tokalar. Burada bir tırnak seti, krem, makas falan var. Ojeler var burada. Ondan sonra burada bütün takılarım var. Şu arkada da birazcık takı var. Burada makyaj çantam var. Burada kullandığım makyaj malzemelerim falan var. Sonrasında buraya geldiğimizde de burada böyle bir omega 3 var. Ondan sonra mum var. Burada işte kullandığım bazı şeyler var. Body mistler, krem falan. Burada makyaj fırçaları falan var. Bu şekilde burası da. Sonrasında burada benim dolabım var. Sonrasında burada yoga matı var. Okul çantam var. Arkada da baykuş <laughs> denemelerim var. Bir sürü olduğu için ve kitaplığıma da sığmadığı için buraya koymak zorunda kaldım. Sonrasında zaten burası cam. Burada çalışma masam var. Sandalyemi biliyorsunuz.
Bu çekmeceyi bu şekilde düzenledim. Daha buralara da bir şeyler gelir. Ondan sonra kalemler, işte bantlar falan, ıvır zıvırlar var yani. Sonrasında burada benim renkli kalemlerim var. İşaretleme kalemleri, ajandaları doldurduğum kalemler. Altta yine ıvır zıvırlar. Biliyorsunuz ben böyle 8. sınıftan önceki dönemlerde resim çiziyordum. Burada bütün resim defterlerim var. Aslında bütün değil, bazı eskiz defterleri şurada. Sonra markerlarım var. Bazı stickerlarım var. Yine burada da markerlar, boya kalemleri, yağlı boyalar arkada falan var. Burada benim kitaplığım var. Test kitapları, işte not defterleri, altta okuma kitapları falan. Sarı <laughs> lambamı şu anlık size ışık olsun diye buraya taktım ama sarı lambayı değiştireceğim. Beyazını alacağım bunun. Çünkü burada sarı sarı kötü olur. Ve lambamı taktım sonunda. Çok seviyorum bunu. Bu da Ikea'dan. Ya odamdaki her şey Ikea'dan. Bütün her şey Ikea, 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 Ikea her şey. Ve çok mutluyum. Çünkü ben Ikea eşyalarını, mobilyalarına bayılıyorum. Aslında size bir bilgi, yurt dışında Ikea çok ucuzluk mağazası olarak gözüküyormuş. Aslında da öyle. Yani hani böyle çok bir esprisi yok. Sadece böyle basic ürünler var. Ama ben çok seviyorum. Böyle yani. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha ne tür videolar görmek isterseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Öyle. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer güzel videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.